Hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı aday açıklamamıza kadar 6 yiğit askerimizin şehit olduğunu üzüntüyle öğrendik. Bu vesile kürsüye davet ediyorum efendim. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımıza müsaade ederlerse.
Bizler Cumhuriyetçiyiz. Bizler Atatürkçüyüz. Bizler Atatürk milliyetçisiyiz. Yurtseveriz. Sosyal demokratız. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ilkeleri, felsefesi Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve demokrasinin güvencesidir. Türkiye'nin güvencesidir Cumhuriyet Halk Partisi. Onun için hiç kimse unutmasın. Gericiliğe karşı, karanlığa karşı, Cumhuriyet düşmanlarına karşı bugün de milyonlarca Kubilay olduğunu hiç kimse unutmayacak. Onun için bizim mücadelemiz, bizim asıl mücadelemiz karanlıkla, Cumhuriyet karşıtlığıyla, demokrasi karşıtlığıyla, bu adaletsiz düzenle bizim asıl mücadelemiz o. Bakın önümüzde yerel seçimler var. Yerel demokrasiyi de katlettiler. Yerelde demokrasi olmadan ülkede demokrasi olur mu? Onun için bizim mücadelemiz bu. Bizler hepimiz, hem Cumhuriyet Halk Partileri hem değerli hemşehrilerim, yol arkadaşlarım, bizler eşitliğe, özgürlüğe, adalete aşık insanlarız. Onun için bu adaletsiz düzenle mücadele ediyoruz. Onun için bu sistemle mücadele ediyoruz ve mücadelemizi sürdüreceğiz. Bizim mücadelemiz yoksullukla olacak. Bizim mücadelemiz gelir dağılımında eşitsizlikle olacak. Biz bu kentte de hep birlikte çok ciddi yoksullukla mücadele edeceğiz. Daha çok bu kentin arka sokaklarında olacağız. İhtiyaç sahibi bir aile varsa hiç kimse görmeden onların yanında olacağız. Bu kentte her çocuk yeterli protein alsın diye mücadele edeceğiz. Her yoksul çocuğun evine süt, yumurta, et girsin diye mücadele edeceğiz. Sosyal belediyeciliği daha da büyüteceğiz. Daha da geliştireceğiz. Bizim temel görevimiz sosyal belediyecilik olacak. Bunun yanında tabii çok şeyler yapacağız. Burada ayrıntılara girmeyeceğim. Onları yeni yılda ayrıntılarıyla tüm Çanakkale ile paylaşacağız. Çanakkale'de akıllı kenti kuracağız.
Altyapıdan tutun da üst yapıya kadar bütün hizmetler teknolojiyle bütünleşecek. Bunların hepsini yapacağız. Projelerimiz hazır, kadrolarımız hazır. Belediyemizde de çok nitelikli kadrolar var. Zaten liyakat sahibi uzman arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'la dün görüştüm. Aradı, hayırlı olsun dileklerini, tebriklerini iletti. O hafta sonu Çanakkale'de değil. Pazartesi Çanakkale Belediyesi'nde Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ı da ziyaret edeceğiz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde 31 Mart 2024'te önceki seçimlerde olduğu gibi yine kazanacağız. Bundan hiçbir endişemiz yok. Ama kazanan Çanakkale olacak. Kişilerin başarısı önemli değil, memleketin başarısı önemli. Uzun zamandır siyasetin içerisinde emek veriyoruz, mücadele veriyoruz. Sizlerin de bildiği gibi 2004-2014 döneminde belediye meclis üyeliği yaptım. Sayın Ülgür Gökhan'la birlikte 10 yıl çok yakın çalıştık. Daha sonra 2015'te milletvekili olarak seçildim. 8 yıl milletvekilliği yaptım. Milletvekilliğim dönemimde partimde grup yönetim kurulu üyeliği, Anayasa Komisyonu üyeliği görevlerinde bulundum. 2018 Şubat ayında gerçekleştirilen kurultaydan sonra hukuk ve hukuk politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık 5 yıl 4 ay genel başkan yardımcılığı görevini yürüttüm. Bunun 1,5 yılında genel sekreterliğe de vekalet ettim partimizde. Hep çalıştık, gece gündüz çalıştık. 8 yıl milletvekilliği yaptım ben biliyorsunuz. 2015-2023. Son seçimde başarılı olamadık. Ben milletvekili de adayı da olmadım. O süreçte hem partimizin, tabanımızın hem de Çanakkale kamuoyunun, değerli hemşerilerimin takdiriyle, teveccühüyle bu sürece geldik. Şimdi Çanakkale için çok çok çalışma zamanı. Çok çalışacağız. Sosyal belediyeciliği temel alacağız. Daha da geliştireceğiz. Çünkü derinleşen ekonomik kriz özellikle yoksul aileleri derinden vuruyor. Bugün ülkemizdeki çocukların önemli bölümü yeterli protein alamıyor, yeterli beslenemiyor, sağlıklı evlerde barınamıyor. Mutlaka onlara dokunacağız. Öğrencilerimize desteklerimizi arttıracağız.
Dezavantajlı gruplarla çok yakından ilgileneceğiz. Yani sosyal belediyecilik önümüzdeki dönemde temel felsefemiz olacak. Tüm çalışmalarımızı sosyal belediyecilik üzerinde yükselteceğiz. Çanakkale'yi bir akıllı kent yapacağız. Bunun ayrıntılarını önümüzdeki süreçte zaten paylaşacağız. Akıllı kent olacağız. Bütün belediye hizmetleri teknolojiyle bütünleşecek. Teknolojiyle birlikte yakından takip edilecek. Bütün sorunlar çok hızlı bir şekilde giderilecek ve bunları birlik beraberlik içerisinde yapacağız. Yeni katılımcı bir stratejik plan hazırlayacağız. Katılımcı demokrasiye çok önem vereceğiz. Biz bunu meclis üyeliği döneminde de yaptık. Mahallelerde, mahalleliyle birlikte bütçeleri hazırladık. Kent Konseyi'nin, Çanakkale'de Kent Konseyi'nin kuruluş aşamasında görev yaptım. Kent Konseyi'nin ilk yürütme kurulunda yer aldım. Yani kentte sivil inisiyatifin ve yerel demokrasinin gelişmesindeki tüm katkıların içinde zamanında yer aldım. Daha sonra milletvekilliğimiz döneminde de ülkede demokrasi için büyük mücadeleler verdik.